Kışın tavuklar hapşırmaya, yumurta verimi de düşmeye başladıysa sorun yem değil kümes. Ama şu destek karışımı gerçekten nefes aldırıyor. Ölçüsüyle anlatıyorum. Kışın soğuk, nem ve amonyak birleşince bağışıklık çöküyor. İş önce ortamı düzeltmekte ama destek verecek bir karışım da var. 10 kilogram yem için 30 gram sarımsak tozu, 50 ila 70 gram aralığında zencefil tozu, 1-1,5 mililitre kekik yağı, 40 gram bal, 100 mililitre elma sirkesi, 5 gram da probiyotik. 1 litre ılık suda balı erit. Hepsini ekle ve karıştır. Yemin üzerine dök, 1-2 saat dinlendir ve tavuklarına ver. Haftada 2-3 gün yeterli. Sarımsak, zencefil, kekik yağı, sirke ve probiyotik bağışıklığı destekliyor, solunum stresini azaltıyor, bağırsak florasını dengeliyor. Hepsi araştırmalarla kanıtlı. Ama unutma, nem, cereyan ve amonyak düzeltilmeden hiçbir karışım tek başına çözüm değildir. Karışımı aynen böyle uygula. 2-3 hafta içinde tavukların direncini arttığını görürsün. Bu videoda anlattıklarım profesyonel bir teşhis veya tedavi önerisi değildir. Burada paylaşılan bilgiler yalnızca genel bilgilendirme ve eğitim amacı taşır. Hayvan sağlığı ile ilgili kesin teşhis, tedavi ve ilaç uygulamaları yalnızca veteriner hekim yetki alanındadır. Videoyu beğenip kümese dair takip etmeyi unutmayın.